Abi yetkililere şunu söylemek istiyorum ben. Ee, bizim bu bölgeye bir ışıklandırma veya herhangi bir kasis olması olmasını istiyoruz yani. Şimdi burada günübirlik kazalar oluyor. Hani ufak tefek oluyor. Yeri geliyor büyük kazalarımız meydana geliyor. Yeri geliyor ufak kazalarımız meydana geliyor ama e, çok zarar veriyor. Yani yayalarımız olsun ya da bisikletli arkadaşlarımız olsun geçerken çok sıkıntı yaşıyorlar. Ee, biz burada hani kasis olsun, ışıklandırma olsun yapılmasını istiyoruz abi.
Tabii siz de burada iş yerindeyken tehlikedesiniz, korkuyorsunuz.
Biz de, biz de iş yerindeyken tehlikedeyiz. Bunun dışında can güvenliğimiz yok yani kapıda dursak bir anda bir geliyor içeri giriyor yani.